Herkese merhaba çocuklar. Üsküp Eğitim Kurumları 8. sınıf öğrencileri için hazırlamış olduğumuz Mayıs ayı çalışma soruları içerisinde bugün Rize Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu 7 tane soruyu hep beraber çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soruda hafıza kartı oyunu aynı fotoğrafın ikişer karta basılı olduğu, aynı fotoğrafın basılı olduğu kartların ard arda bulunmaya çalıştığı bir oyun türüdür. Çocuklar daha önce oynamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Her karttan aynısından ikişer tane var. Hepsinde farklı farklı kartlar var. Bir tanesini açtığınızda diğerinin yerini hatırlamaya çalışıyorsunuz. Deniz'in satın aldığı hafıza kartı oyunun içinde toplamda 13 çift kart vardır. Ne demek 13 çift? Toplamda 13 çarpı 2'den 26 tane kart var. Her iki tanesi birbirine eşit olduğunu anlıyor. 13 çift ifadesini kullanmış. Kartların tümünü kapalı halde şekildeki gibi dizmiştir. Oyuna başladıktan sonra 7 çift kart eşleştirilmiş ve eşleştirdiği kartları yanındaki kutuya atmıştır. Şimdi çocuklar toplamda 13 çarpı 2'den 26 tane kart var ya. Burada da 7 çarpı 2'den 14 tane kart eşleştirilmiş. O zaman 26'dan 14 çıkartırsam geriye 12 tane kart kalıyor. Tabi 12 kart neye eşit? Aynı zamanda 6 çift karta eşit. Pekala. Kapalı kalan kartlardan üzerinde portakal fotoğrafı olan bir kartın hangisinde olduğunu hatırlamıştır. Bir tanesini hatırlıyor. Portakaldan iki tane var ya, bir tanesinin nerede olduğunu hatırlıyor. Deniz'in hatırladığı bu kartı açtıktan sonra artık açtı. Açtığı ilk kartın portakal fotoğrafı bulunan diğer kart olma olasılığı nedir? Çocuklar portakalı açtı. 12 tane kart vardı ya elimizde. Artık 11 kart kaldı geriye. Toplam 11 kart kaldı. Bunların üzerinde de bir tane portakal var. Dolayısıyla olasılığımız 1 bölü 11'e eşit olacak. Tamam. Bir tanesinin portakalını açtığından dolayı 12 kaldı. Geriye bir tane de portakal kaldığından dolayı böyle bir yaklaşımla sorumuzu çözmüş olduk. İkinci soru. Çocuklar şu an Rize Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu sorular içerisinde en zor soru bu. En hata yapılabilecek soru da bu. Yukarıda verilen dairelerin içerine aşağıdaki kurallara göre A, B, C, D doğal sayıları yazılacaktır. Her sayının iki farklı asal çarpanı vardır. Birinci kuralımız bu. İkincisi birbirine değen daireler içinde yazılan sayılar aralarında asaldır. Mesela A ile B birbirine değiyor şuradan, aralarında asal olacakmış. A ile C de birbirine değiyor, aralarında asal. Ama A ile D aralarında asal olmak zorunda değil. Bununla beraber her sayı birbirinden de farklıymış. Buna göre bu sayıların toplamı en az kaç olur diye söylüyor. Şimdi çocuklar yazabileceğim şu asal sayıları şu kenara bir yazayım ben. Çünkü bunların içerisinden seçimler yapacağım. 2, 3, 5, 7, işte 11, 13, 17 diye devam edecek asal sayılar. Bunlar arasında toplamları en az olanları bulmak istiyorsam mümkün olduğunca en küçük asal çarpanları bu sayılara vermeye çalışacağım. Bak şimdi ilk yapacağım husus şu. Buraya 2 vereceğim.
Şimdi buraya 2 veremiyorum tekrardan. Buraya 2 veremiyorum ama D'ye 2 verebiliyorum. Tamam. Ardından kullanabileceğim en küçük asal çarpan 3. Onu da buraya, diğerini de tam karşısına veriyorum. Tamam. Hocam hemen 2'nin yanına neden 3 koymadınız? Çünkü çocuklar bu 3'ü buraya koyarsam elde edeceğim diğer sayılarda 3 kullanamayacağımdan dolayı çok büyük sayılar elde etmiş olacağım. Tamam. Şimdi bak 2'yi kullandık, 3'ü kullandık. Artık 2 ile 3'ü herhangi bir yere yazamıyorum ben. Sırada 5 var. 5'i nereye yazabilirim? Buraya yazabilirim. Peki hocam bunun tam karşısına da 5 yazsanız ya. Olur mu bu durumda bunun tam karşısına 5 yazsak? Bunun tam karşısına 5 yazamıyoruz çocuklar çünkü sayılar birbirinden farklı olacak diyor. Hatta ben buraya 5 yazmayı, ikilerin yanına 5 yazmayı tercih etmeyeceğim. Çünkü 2 ile 5'i çarptığımda 10 olacak. Daha büyük sayıları 3'ün yanına yazmak zorunda kalacağım. Bir sayıyı 2 ile mi 3 ile mi çarpsanız daha büyük sayılar elde edersiniz. 3 ile çarpsak daha büyük sayılar elde edeceğimizden dolayı 3'ten sonra yazabileceğim en küçük sayıyı da 3'ün yanına yazmayı tercih edeceğim. Bak 3 çarpı 5, bunu buraya yazmayı tercih ediyorum 5'e. 5'i de kullandıktan sonra artık bu 5'ten sonra gelen sayıyı 7 geliyor. 7'yi de buraya kullanmayı tercih edeceğim. Gene 3'ün yanına kullanmayı tercih edeceğim. Bu durumda daha küçük sayılar elde etmiş olacağım. Ardından ne kullanabiliyorum? Bak 5'i de kullandım, 7'yi de kullandım. 11 ile 13 var. O zaman 11'i buraya kullanacağım 2'nin yanına. Diğer 13'ü de diğer 2'nin yanına da 13'ü kullanmış olacağım. Tamam. Bu durumda 2 ile 11'i çarparsak buradaki sayımız 22. 3 ile 5'i çarparsak buradaki sayımız 15. Buradaki sayımız 21. Buradaki sayımız da 26 olacak. Bu sayıların hepsini toplarsak çocuklar 22, 15, 21 ve 26. Topladık. 7, 8, 14 elde var. 1, 2, 3, 2, 6, 7, 8. 84 olacak toplamlarımız. Ama dediğimiz gibi hakikaten denemek gerekiyor. Soruyu üst düzeyde bir soru diyebilirim çocuklar. Takıldıysanız haklısınız. Yapamamakta haklı olacağınız bir soru. Ama inşallah anlattıktan sonra anlaşılmıştır. Özellikle bu 2 ve 3'ün yanına neden işte 3'lerin yanına 5 ve 7'yi tercih ettik? 2'lerin yanına daha büyük olan 11 ile 13 tercih ettik. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Üçüncü sorumuz çocuklar. A mutlak değer A 1 ve 1'den büyük, 10'dan küçük gerçek sayı n bir tam sayı A üzeri n çek. Bilimsel gösterimin genel kalıbından bahsedilmiş çocuklar. Tabii ki onun kuvvetinin başına bir sayı geliyor, bu anlatılmış. Aslı elinde bulunan 4 metre uzunluğundaki ipi iki eş parçalara ayırmak istiyor. Peki Aslı iki eş parçaya, sonra her bir parçayı tekrar iki eş parçaya, yani ikiye bölerek bu arkadaş devam ediyor. Elindeki parça sayısı 4 olduktan sonra, şimdi bir dakika. Başlangıçta Başlangıçta bu arkadaşın 4 metre uzunluğunda bir tane ipi var. Doğru mu? Sonra birinci kesmede artık 2 tane parçası var ve 2 metre uzunluğunda bu parçalar. Üçüncü kesmede ne olacak çocuklar? Burası 1 metre uzunluğunda olacak ve elinde artık 4 tane parça var. Bu şekilde buraya niye 3 yazdık ya? İkinci kesme. Üçüncü kesmede değil mi? 1 bölü 2 metre uzunluğunda artık elinde 8 parça olmuş olacak. Bu şekilde devam ediyor çocuklar. Şimdi ne diyor? Elindeki parça sayısı 4 olduktan sonra. Nerede 4 oldu? Şimdi bak şurada bir 4 oldu. Tamam mı? Bununla ilgili bir şey söylüyor bize. 4 olduktan sonra bu işlemi 3 kez daha tekrar ediyor. Bak biz birinci tekrarı gerçekleştirdik. İkinci tekrarı gerçekleştirelim. Bu dördüncü kesme olacak burası. Bir yarısını daha alırsam burası 1 bölü 4 metre olacak ve 16 tane parça oluşacak. Devam edeyim. Bir sonraki nereye gidiyorsun? Bir sonraki artık 5. kesme işlemi olacak ve 1 bölü 8 olacak her bir parçanın uzunluğu. Dolayısıyla kaç? 32 tane parça elde edilmiş olacak çocuklar. Pekala. Şuna tekrardan bir bakalım buradan. Bakın 3 kez daha. 1, 2 ve 3. kez. Şununla ilgili bir şeyden bahsedecek şimdi bize. Son durumda oluşan en küçük ip parçasının metre cinsinden uzunluğunun bilimsel gösterimini soruyor bize çocuklar. En sonunda ne oluştu elimizde? 1 bölü 8 metre oluştu. Peki 1 bölü 8'i yani bilen arkadaşlar 0,125 diyeceklerdir buna. Yani 1 bölü 2'ye nasıl 0,5 diyorsunuz? 1 bölü 4'e 0,25 diyorsunuz. 1 bölü 8 de çocuklar kullanılıyor çokça. 0,125'e eşit ama biz bunu gösterelim. Paydayı 10, 100, 1000 yapmaya çalışacağım ve bunu ondalık gösterime çevireceğim. 125 ile ancak genişletirseniz 125 bölü 1000'den paydayı ancak 1000 yapabiliyorsunuz. Bu da eşittir 0 tam 1000'de 125'e eşit oluyor çocuklar. Peki bu şu an bilimsel gösterimde mi? Değil. Çünkü neden? Bu arada bunun yanında gizli bir 10 üzeri 0 var. Onu da söyleyelim. Çünkü 10 üzeri 0 1'e eşit. İstediğiniz zaman bunu çıkartabilirsiniz. Bu sayıyı baştaki sayı 1 ile 10 arasında değil. Bunu 1 ile 10 arasına getirebilmek için 1 virgül sağa kaydırıyorum. Yani 1,25 yapıyorum. Bunu bir büyütüyorum, bunu bir küçülteceğim. 10 üzeri eksi 1'e eşit olacak çocuklar. Evet, doğru cevabımız A şıkkı oldu. Dördüncü sorumuz. Paketleme malzemeleri üreten bir firma iki tür paketleme kağıdı üretmektedir. Kağıtları parçalara ayırmayı kolaylaştırmak için şekildeki gibi belirli aralıklarla çizgiler çizmektedir. Arkadaşlar parçalara ayırmak için çizgiler atmışlar. Birinci tür kağıtta her 8 çarpı 10 üzeri 2 metrede bir çizgi kullanılmıştır. Bunda 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 metrede çizgiler var. İkinci tür kağıtta da 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metrede çizgiler var. Peki Bu ruloda 200 metre kağıt bulunduğuna göre iki tür rulodan da birer tane alan bir müşteri çizgili kısımlardan keserek kaç parça elde etmiş olabilir? Arkadaşlar burada toplam parça sayısını bir parça sayısına böleceğiz. Dolayısıyla toplam parça ne kadar uzunluğunda? 200 metre uzunluğunda. Her bir parça da 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise 200'ü 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye böleceğiz. Burada yine 200'ü 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'e böldükten sonra ikisini topladığımızda bu işlemler bitecek. Şimdi şurada bir başlayalım. 200'ü 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye bölelim. Şimdi her şeyden önce okuldaki öğretmeniniz nasıl anlattı bilmiyorum. Şu şekilde bir işlem yapabiliriz çocuklar. 10 üzeri eksi 2 yukarı çıkarken 10 üzeri artı 2 diye çıkar. Alttaki ifade gitmiş olur. Yani üstün işareti değiştiğinde yukarı çıkabiliyor. 200'ü 8'e böldüğünüzde ise sonuç 25'tir. Dolayısıyla 25 çarpı 10 üzeri 2. O da eşittir. 25 çarpı 10'un karesi 100'e eşit. 25 ile de 100'ü çarparsam 2500 adet parça buradan elde etmiş oluyor. Şimdi gelelim ikinci bölme işlemimize. 200'ü bu durumda 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'e bölmek istiyorum. Yine aynı şekilde bu 10 üzeri eksi 1 yukarı atarken 10 üzeri artı 1 olacak. Bu gitti artık. 200'ü 2'ye böldüm 100 olacak. 100 çarpı 10 üzeri 1 yani 100 çarpı 10 demek. Buradan da 1000 adet parçamız gelecek. Toplamda da 2500 burada, 1000 de orada, toplamda 3500 adet parçamız olmuş olacak. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz. Soruyu anladıktan sonra kolay ama zorlanabileceğiniz sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Kafanızın karışabileceği bir soru. Yani kalem elinizde, Allah Allah bu nasıl bir soru ya, buna nasıl diyebileceğiniz bir soru. Dikkat edin ama uç noktasını yakaladıktan sonra da kolay çözülebilecek bir soru. Farklı tonajdaki kamyonların çalışma periyotları diye bir tablo verilmiş çocuklar. İşte bu sarının 15 ton kapasitesi varmış. Doldurma süresi 30 dakikada dolduruluyormuş. İşte gideceği yere gidiş geliş süresi 50 dakikaymış. Boşaltma süresi dahil olmak üzere. 10 tonmuş. Doldurma 25 dakika, gidiş geliş 45 dakika. Peki Rize ilinde yapılan bir dolgu sahasında çalışan iki farklı tonajlı kamyonun çalışma periyotları tabloda verilmiştir. Bu iki kamyonun boş olarak işe aynı anda başlayıp hiç ara vermeden düzenli periyotlarla bu işi aynı anda bitirdiği bilindiğine göre taşıdıkları toplam harfiyat en az kaç tondur diyor çocuklar. Şimdi bak. Birincisi bu adam 15 ton taşıma kapasitesi var ama dolduruyor. Gidiş geliş 30 dakika ile 50 dakikayı topladım. 80 dakikalık bir döngüsü var arkadaşım. Bak bu EBOB EKOK sorularında biz bu döngü kelimesini çok kullandık. İşte daha önceki sorularda işte reklam yayınlanıyordu. Artı program devam ediyordu. Reklamla programın devam ettiği süreleri mesela döngü demiştik.
Buna baktığında 25 ile 45'i topladığında ne yapacak? 70 dakika yapacak. Bu adamın da 70 dakikalık bir döngüsü var. Dolayısıyla bak şimdi dikkat et. Hiç ara vermeden düzenli periyotlarla bu işi aynı anda bitireyim. Yani zamandan bahsediyor bana. Zaman kavramından bahsediyor. Aynı anda bitirebildiklerine göre o zaman 80 ile 70'in EBOB EKOK muhabbeti yapılacak. Dolayısıyla burada da aynı anda bitirdiklerinden dolayı burada ne almamız gerekiyor? EKOK almamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 70 ile 80'in boş ver. 7 ile 8'in ekokuna bak. Aralarında asal mı? Evet. 7 kere 8 56. Bir tane 0 silmiştik. Bir tane 0 ekledik. Demek ki 70 ile 80'in ekoku 560 dakikaymış. Şimdi 560 dakikada eşitlendiler ya bunlar. Bu sarı olan, büyük olan 15 ton kapasiteli kamyon 560 dakikada kaç defa gidip gelecek? 80'e bölmem gerekiyor. 560 bölü 80 yapacağım. Yani buna baktığınızda 7 defa. O zaman bu arkadaş 7 tur dönüyor ya. 7 tur dönecek. Aynı şekilde bunun için 560 sağdaki kamyon için 560'ı 70 dakikaya böldüğümde bu arkadaş da 8 çıkacak. Yani 8 tur atıyor bu da. Tamam mı? Şimdi bu 7 tur atıyor ya. 7 turun her bir tanesinde 15 ton kapasitesi varsa 7 çarpı 15'ten eşittir 105 ton taşıyacak. Aynı şekilde bu arkadaş 8 tur dönüyorsa her seferinde de 10 ton taşıyorsa 8 çarpı 10'dan bu arkadaş da 80 ton yük taşıyacak. O zaman 80 105 daha toplarsan ne yapacak arkadaşım? Burada 185'e eşit olacak. Çok güzel, çok keyifli bir soru. Yani EKOK EBOB'u anlayabileceğin, zaman ve taşıma kapasitesini birbirinden ayırt edebileceğin bir soru. Soruda önemli olan döngüyü yakalamak. Bak, döngüden bahsettik. Altıncı sorumuz matematik öğretmeni Serpil Hanım 8B sınıfı öğrencilerinden proje ödevi konusu olarak bazı matematikçilerin hayatlarını ve matematiğe olan katkılarını araştırmaları istemiştir. Bu matematikçilerin isimlerinin kartlarının ön kısmına, sayıları ise arka kısmına yazmıştır. Evet, bunlar tek bir kartmış arkadaşlar. Öklit'in arkasına kök 31 yazıyor. Pisagor'un arkasına kök 78 gibi. Öğrencilerden birer tane kart seçmelerini istemiş ve seçtikleri kartlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir demiş. Faruk karekök içindeki sayı tam kare olan kart seçmiş. Tam kareye bakıyorum 289 var. Kimin karesi? 17'nin karesi. O zaman Faruk nerede arkadaşım? Faruk Fibonacci'yi seçmiş. A şıkkı gitti. D şıkkı da gitti. B ve C var. Tamam mı? İkinci ifade Güven demiş. Kartlardan 8 ile 9 olan sayıyı seçmiştir. Ya doğru olan şıklarda Güven, Pisagor, Pisagor. Demek ki burası Güven'e ait. Hiç ikincisine bakmama gerek yok. Taktik yapıyorum. Üçüncüsü Yusuf kartlardan 11'e en yakınını seçmiştir. Şimdi 11'e en yakın kim? 11 eşittir kareköklü bir şekilde 11'in karesi 121. Bak 121 Harezmi'ye yakın görüyor musun?
Karekök 121. Bundan daha uzak. Diğerlerinden zaten alakası. O zaman şu 3. sırada da Harezmi var. Harezmi nerede 3. sırada? Ha, B şıkkında olduğunu görüyorum. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olacak çocuklar. Son sorumuz, yarıçap uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R formülüyle hesaplanır demiş. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri kıvırarak karesel bölgeler elde etmiştir. Çocuklar bu karenin alanı 49 ise bir kenar uzunluğu kök 49'dan 7 olacak. 7 olacak, 7, 7, işte 5 olacak, 4 olacak, 11 olacak, 196, 14, 14 olacak gibi. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri birleştirip birlikte kıvırarak yarıçapı 10 santim olan bir çember ve en büyük alanlı bir kare elde etmişlerdir. Bir çember yapacaksın, bir tane de kare yapacaksın. Peki yapalım az sonra. Elde edilen karenin alanı en fazla kaç santimetre karedir diyor. Peki bakalım. Şimdi çocuklar bu telin uzunluğu ne kadar? Bunu bizim bir hesaplamamız gerekiyor ki çember ve kare yapalım ondan sonra. Telin uzunluğunu bulabilmen için buradaki karelerin çevrelerinin uzunluklarını hesaplaman gerekiyor. Çevresinin uzunluğu nasıl hesaplanır bir karenin? Bütün kenarlarını toplarsın ya da bir kenarını 4 ile çarparsın. Bak 7'lerden kaç tane var? 4 tane var. 4 tane 7'yi toplarsan 28 olacak. 4 tane 5'i toplarsan bak 25'te bir işimiz yok. 20 olacak. 4 tane 4'ü topladın 16. 4 tane 11'i topladın 44. Bak çevrelerini buluyorum, dikkat et. 4 tane 14'ü topladım. Ne yapacak? 56 yapacak. Şimdi bunların hepsini topladığımızda telin uzunluğunu bulacağız. Zaten şu ikisi 100 yaptı. Şurada 28, 20 daha 48, 16 daha 64 yaptı. Şu üçü de buradan 64. O zaman toplam telimizin uzunluğu ne kadar çocuklar bizim? 100 burada, 64 de burada, 164 santimetre toplam tel uzunluğumuz var. Doğru mu? Şimdi çembere bunun ne kadarını kullanacağız? Bir hesaplayalım. Çemberin çevresi kadar ancak bir ip kullanacağız çember için. O zaman çevresini hesaplayalım. 2 pi r yazmış zaten formül. O da eşittir 2 çarpı pi'miz kaçmış? 3'müş. 3 al demiş. Alayım. R'miz kaç? Yani yarıçapımız kaç çocuklar? Burada söylemiş bize 10. O şekilde al demiş. 2 kere 3 al, al. 60 santimetre olacak. Tamam mı? Şimdi 164'ün tamamını 60'ını nereye kullandım? Çembere kullandım. O zaman geriye kalan ne kaldı elimde? Geriye de çocuklar 164'ten 60 çıkartırsam, eksi 60 dersem 104 santimetre kalacak. O zaman bu 104 santimetre ile ben ne yapmam gerekiyor? Bir kare yapmam gerekiyor. Şimdi şöyle bir kare bu. 4 tane kenarı var ve 4 tane kenarın toplamı da 104. O zaman 104'ü 4'e bölersem ki 26 çıkacak. Her bir kenar uzunluğu 26 santimetre olacak. Dolayısıyla bunun alanını bana soruyor. Bir kenar uzunluğu 26 santimetre olan karenin alanı 26'nın karesi. Yani 26 çarpı 26'dır. Bu da 676 santimetre kareye eşit olacaktır.
Bu da son sorumuz çocuklar. Hep beraber Rize çalışma sorularını çözmüş olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Sonraki derslerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.